Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar ve kıymetli kardeşlerim, Recep ayının 27. gecesinde yaşanan olağanüstü bir olayın seneyi devriyeleri bu muazzam olayı yad etmek ve belki de daha iyi anlamak amacıyla Miraç Kandili olarak kutlanmaktadır. Bu olayı tam olarak çözümleyip anlayabiliyor muyuz emin değilim. Ancak zayıf ve uydurma hadisler eşliğinde dinlediğimiz muhtelif anlatımların hiçbiri bizi Miraç hadisesini doğru anlama hedefine doğru yönlendirmediği ortadadır. Geleneksel anlatıya göre Miraç hadisesi iki safhada gerçekleşmiştir. Önce Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya kadar süren gece yürüyüşü, sonra oradan da göklere doğru yaşanan Miraç. İlk safhanın adı İsra'dır ve delilini İsra suresinin ilk ayetinden alır. İkinci safha ise Miraç yani göğe yükselme olayıdır ki bunun Kur'an'dan tespit edilebilmiş bir delili yoktur. Kur'an'da geçen ve Miraç kelimesiyle aynı kökten gelen kelimelerin yer aldığı 9 ayet incelendiğinde bunlardan hiçbirinin Miraç hadisesinden veya Muhammed Aleyhisselam'ın göğe yükselmesinden bahsetmediği görülecektir. Çünkü Miraç mevzusu dayanağını herhangi bir ayetten değil, tamamen ve bütünüyle hadislerden alır. Hatta tam tersine En'am suresi 35. ayette geçen gücün yetiyorsa göğe doğru yüksel de bir mucize getir ifadesiyle İsra suresinin 93. ayetinde geçen gökyüzüne çıkıp bize bir kitap indirmedikçe sana asla inanmayız ifadeleri böyle bir şeyin mümkün olmadığını ve hatta işe yaramayacağını dillendirmektedir. Resulullah'tan bu tür mucizeler bekleyenlere karşı şöyle demesi isteniyor bu ayetlerin sonunda. Fesubhanallah, ben elçi olarak gönderilmiş beşerden başka neyim ki? Bu türden anlatıların dayanağı sadece hadisler olunca insanın aklına hemen İran coğrafyası ile olan etkileşimler ve dine sonradan sokulan konular geliyor. Miraç olayının hemen hemen tüm safhaları Zerdüştlerin Arda Virafname adlı kitaplarında geçen anlatımlarla birebir örtüşmektedir. Hicretten 400 yıl önce hazırlanan bu kitapta Arda Viraf'ın göğe yükselişi anlatılmaktadır. Bu gökyüzü yolculuğu Tanrı'nın huzuruna varıncaya kadar çeşitli katmanlara uğrayarak sürer. 7. kat gökte Arda Viraf Tanrı ile sohbet eder. Bazı öğütler alarak geri döner. Arapçalaştırılan ve İslam'ın kavramlarına uyarlanan kısımlarını dikkate almazsak, Miraç hadisesiyle Arda Viraf'ın gökyüzüne çıkışı hemen hemen aynıdır. Mecusilikten İslam'a geçen veya onlardan bu tür mitolojileri öğrenmiş olan bazı Müslümanların ehli kitaba karşı Muhammed Aleyhisselam'ın üstünlüğünü ortaya koyabilmek için Zerdüşt dinindeki bu mitolojiyi Miraç'a dönüştürmüş olma ihtimali hayli yüksektir. Böylece İsa Aleyhisselam öldükten sonra göğe yükseltilmişken Muhammed Aleyhisselam henüz hayattayken göğe yükselmiş ve üstelik İsa gibi gökte kalmamış, geri dönmüştür.
Musa gibi sadece Allah'la konuşmakla kalmamış, bir de onun cemalini temaşa etmiştir. Böylece Muhammed Aleyhisselam'ın hem İsa'dan hem de Musa'dan daha üstün olduğu ispat edilmiştir. Peki tüm bunlara gerek var mıydı? Yani İsra suresinin ilk ayetinde bahsi geçen İsra olayını tam olarak anladık da o bize yetmedi mi? Bu ayeti ve ayetin içinde geçen yönlendirmeleri tam anlamıyla düşündük ve anlayabildik mi acaba? Maalesef ayette bahsi geçen konular İsra olayının arkasına eklemlenen Miraç anlatılarının gölgesinde kalmış ve hak ettiği ilgiyi hiçbir zaman görememiştir. Tıpkı Musa Aleyhisselam'ın gördüğü o yanan çalı gibi. Aslında o bereketli beldenin belki de en çok işe yarayan en büyük sırrı oydu. Öyle ki Musa Aleyhisselam'a o ateşin içinden seslenilmiş ve tüm dikkatlerin bu noktaya toplanması bile sağlanmıştı. Ama bu hadisenin hemen akabinde gerçekleşen asanın yılana dönüşmesi ve ışıldayan el mucizeleri o kadar büyük bir etki yapmıştır ki kimse dönüp o ağaç ne ağacıydı? O ağacı kaplayan kaplayıverdiğinde nasıl oluyordu da ağaç alev alev yanıyormuş gibi görünüyor ancak kül olup gitmiyor diye sormayı bile düşünmemişti. Musa Aleyhisselam ile İsra olayının ne alakası var? Nereden çıktı şimdi bu kıssa diye düşünüyorsanız size İsra suresinin ilk ayetinden sonra bir süre daha okumaya devam etmenizi tavsiye ederim. Kim bilir belki de Musa Aleyhisselam ile Muhammed Aleyhisselam'ın yaşadıkları tecrübeleri arasında sandığımızdan çok daha fazla bir alaka vardır. İsra suresinin 60. ayetinde cehennemin dibinde yetişen bir ağaçtan bahsedilir. Bunu duyanların aklına hemen alev alev yanan bir cehennemde nasıl oluyor da bir ağaç yetişiyor, kül olup gitmiyor diye sormak gelir, öyle değil mi? İşte bu ağacı ve sana gösterdiğimiz o görüntüyü biz bir imtihan vesilesi yaptık diyor Rabbimiz. Kıymetli kardeşlerim, İsra olayının vahiden dayanağı olan ayet adını yer aldığı sureye de vermiş, İsra suresinin ilk ayetidir. İsra suresi 1. ayet. Bir kısım ayetlerini göstermek için kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini bereketli kıldığı El Mescidül Aksa'ya, en uzak mescide çıkaran Allah bütün eksikliklerden uzaktır. O daima dinleyen ve görendir. Ayette geçen Mescid-i Haram'ın neresi olduğu bellidir de Mescid-i Aksa'nın neresi olduğu ihtilaflıdır. Genel kanı Kudüs'te bulunan Süleyman Mescidi yani Beyt-i Makdis'in diğer bir adı veya sıfatı olduğu yönündedir. Ancak bu doğru olmayabilir. Size ne kadar tuhaf gelse de o çok meşhur Mescid-i Aksa'nın neresi olduğu bilgisi hali hazırda net bir bilgi değildir. Nasıl ki Kur'an'da sıklıkla bahsi geçen Tur Dağı'nın pek çok mucizelere sahne olmuş o Tur-ı Sina'nın coğrafi konumu tam olarak bilinmiyorsa, anlaşılan Mescid-i Aksa'nın yeri de bir şekilde unutulmuş veya kaybedilmiş.
İsra hadisesi Allah Resulü'nün bir gece sıcak yatağından kaldırılarak bir yolculuğa çıkarılmasından bahsetmektedir. Bu öylesine önemli sonuçları olan bir seyahat olmalıdır ki Kur'an'da mustakil bir ayet şeklinde ve onu açıklayan diğer ayet gruplarıyla beraber kendine önemli bir yer bulmuştur. Amacı neymiş bu yolculuğun? Ona bir kısım ayetleri göstermek. Demek ki bu ayetler gidilen o yerde tezahür ediyor ve görünür hale geliyor. O yerin özelliği ise çevresinin bereketli kılınmış olmasıymış. Kur'an'da şifre yoktur ama mebzul miktarda ipucu vardır. Bir konuyu tam olarak anlamak istiyorsanız bu ipuçlarını takip etmeniz yeterlidir. Açın bakın Rabbimiz başka hangi ayetlerde ve hangi bölge için etrafında bereketler olan, etrafını bereketli kıldığımız El erdulleti barekna fiha şeklinde bir kalıp kullanıyor. Ve Rabbimiz hangi bölgede aklın sınırlarını zorlayan ayetler gösteriyor buraya gelen nebilerine. Tuhaf olarak nitelendirebileceğiniz diğer bir sorun da şudur. Malum Kur'an-ı Kerim İsrailoğullarından, özellikle de Musa Aleyhisselam'ın hayatından oldukça detaylı bir şekilde bahseder. Söz konusu ayetler muhtelif surelere dağılmıştır ama bir araya getirilip okunduğunda Tevrat'ın Mısır'dan çıkış bölümündeki anlatılarla şaşırtıcı düzeyde benzerlikler gösterdiği görülecektir. Mısır'dan çıkış yani Exodus bölümü 40 bölüm ve 1213 ayetten oluşur. Bunun yaklaşık yarısı, bakın yarısı, ibadet edilmek amacıyla inşa edilen bir ibadet çadırı, mabet ve sunaktan bahseder. O kadar detaylı bir anlatım vardır ki mescidin yapımından içindeki eşyalara, giyilecek kıyafetlerden uygulanacak ritüellere kadar pek çok detay uzun uzadıya anlatılır. Musa Aleyhisselam'ın kavmi İsrailoğullarıyla beraber göç ettikleri bu yerde, inşa ettikleri ve uzunca bir süre kullandıkları bu mescitten Kur'an-ı Kerim'de hiç bahsedilmiyor olması garip değil mi? Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de Mescid-i Aksa dediği ibadet yeri, uzaklarda yer alan yüksek bir dağın mukaddes bir vadisinde, Tuva Vadisi'nde inşa edilen bu mescit olabilir mi? Eğer böyleyse o zaman Necm suresindeki ayetleri burayla ilişkilendirmek ve anlamak biraz daha kolaylaşmış olurdu. Ve bu ayetleri bu dünyada yaşanmış bir olayın kıssası şeklinde düşünebilirsek, kim bilir belki bizi çok daha kıymetli bir bilgiye ulaştıracak ipuçlarını da bulabilirdik. Zira ayetlerde bahsi geçen anlatımlar Resulullah açısından yükselmeyi değil, Cebrail aleyhisselam açısından inmeyi işaret eden bir yapıya sahiptir. Necm suresi 13 ila 18. ayetler. Muhammed Cebrail'i gerçek görüntüsüyle bir inişinde daha gördü. Sidratül Münteha'nın yanında. Onun yakınında da Cennetül Meva, yerleşip kalınacak bahçe vardı. O sırada Sidre'yi, Sidratül Münteha'yı kaplayan şey kaplıyordu. Muhammed'in gözü başka bir tarafa kaymadı. Haddini de aşmadı. O Rabbinin en büyük ayetlerinden bir kısmını gördü. Sevgili dostlar, İnsanoğlunun bu dünya hayatındaki hikayesi bu dünyada başlamış ve yine bu dünya üzerinde devam etmektedir. Zamanı geldiğinde hikayenin son cümlesi de yine bu dünyada yazılacak ve ondan sonra gökler başka göklere, yer başka bir yere dönüşerek başka bir hikayenin startı verilecektir.
Bunun için gereken şeyler, yani öncelikle bir helak ve akabinde yeniden yaratılış, değişim ve başkalaşım süreçleri Rabbimizin üzerine aldığı bir vaadidir. O yüzden nasıllığını çözemediğimiz konularda hemen pes edip çözümü göklerde aramak yerine çabamızı olayın yine bu dünyada gerçekleşmiş olabileceği gerçeği üzerinde yoğunlaştırmalıyız. Adem Aleyhisselam başka bir yerde yaratılıp bu dünyaya sürgüne gönderilmedi mesela. Zülkarneyn, Süleyman Aleyhisselam o destansı yolculuklarını uzayda yapmadı. Bu dünya üzerinde yaptı. İsa Aleyhisselam bu dünya üzerinde yaşadı ve öldü. Herhangi bir gök katmanına da kaldırılmadı. Zaten gök katmanlarında ikamet ettiği düşünülenlerin hiçbirisi sandığımız yerde değiller. Hepsi toprağın altında ve yeniden diriltilecekleri günü bekliyorlar. Yani kimse bir yere gitmedi. Tüm hikaye olduğu gibi burada yaşanıyor. Resulullah da astral bir yolculuğa çıkmamış, dünya üzerinde yer alan çok bereketli, çok kıymetli bir yere götürülmüştür. Bu seyahatin mesafeden bağımsız olarak bir gecede ve yürütülme olarak tabir edilen bir yapıda gerçekleşmiş olması yeterince büyük bir olay değil mi zaten? O halde dostlar, İsra olayı üzerinde sürekli düşünelim ama bu gece münasebetiyle daha yüksek bir konsantrasyonla ve daha bir yoğun düşünelim. Nasılsa bu gece geçtikten sonra kimse bir yıl boyunca bu muazzam olayı gündemine almayacak. Bu geceyi fırsat bilip konuyu düşünenlere, konuşanlara, araştıranlara şu soruları soralım ve hep birlikte öğrenmeye çalışalım. Neredeyse hiçbir konuda hadisleri delil olarak kabul etmeyenler bile nasıl oluyor da hadislerden başka hiçbir delili olmayan Miraç bahsini bu kadar kolay kabullenebiliyorlar? İsra suresinde bahsi geçen Mescid-i Aksa neresidir? Filistin ve Kudüs konusundaki hassasiyetlerimizi bir kenara bırakarak düşünelim. Saf bir beyinle yaklaşmaya çalışalım konuya. Bunu başaramazsak bu gece şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da Kudüs Anma Gecesi tadında kutlanmaya devam edip gidecek. Mescid-i Aksa iddia edildiği gibi Beyt-i Makdis'in veya Beyt-i Mamur'un diğer bir ismi veya sıfatı mı? Yoksa başlı başına mustakil bir mescit mi? Tevrat'ın Mısır'dan çıkış bölümünde geniş yer bulan ibadethane yani mescid, niçin en ufak bir hatırlatmayla da olsa son ilahi vahide yer almıyor? Halbuki Rabbimiz Muhammed Aleyhisselam'ın hicret etmesinden kısa bir süre sonra inşa ettiği mescidi takva üzerine inşa edilmiş bir yer olarak anıyor ve methediyor Kur'an-ı Kerim'inde. Benzer bir sürecin akabinde Musa Aleyhisselam tarafından inşa edilen mescid, bırakın detaylı bir anlatımı, sadece ismiyle bile olsa niye yer almasın son vahide? Muhammed Aleyhisselam'ın bir gecede onca yolu yürümesi ve aynı gece geri dönmesi az dikkate değer bir olay mıdır? Bu olay bir mucize olmadığına göre, yani insanların gözleri önünde gerçekleşmiş ve nübüvvetin delili hüviyetinde bir olay olmadığına göre, bizlere böyle bir şeyin fiziken olabilirliğine dair ipuçları sunuyor olmasın sakın.
Miraç olayı ile Arda Virafname'deki anlatımlar nasıl oluyor da bu kadar birbirine benzeyebiliyor? Pek çok bidati, İslam'ın yayılış ve fütühat dönemindeki etkileşimler ve uydurma hadislerle açıklıyorken bu konuyu nasıl diğerlerinden farklı görebiliriz? Necm suresinde bahsi geçen o son sidre ağacı, Musa aleyhisselam zamanında büyük bir coğrafyayı kaplayan sedir ormanlarından geri kalan son ağaçlar olabilir mi? O ağacı kaplayan kapladığında ortaya çıkan görüntünün Musa aleyhisselamın da temaşa edip şaşırdığı o yanan ağaç görüntüsüyle aynı görüntü olduğunu düşünmekte bir sakınca var mıdır? Musa aleyhisselamın vahiy aldığı Tur Dağı ve Tuva Vadisi için Rabbimiz içinde ve etrafında bereketler yarattığımız toprak parçası tanımını yaparken biz niye İsra suresinin ilk ayetinde geçen etrafı bereketli kılınmış ifadesiyle bu tanım arasında bir bağ kurmaya çalışmıyoruz? Halbuki pekala biliyoruz ki bu yer Rabbimizin birçok ayetinin tezahür ettiği bir yerde. Miraç anlatımlarında yer alan 50 vakit olarak farz kılınan namazın Musa aleyhisselam aracılığıyla 5 vakte kadar düşürülmesini, Resulullah'ın bütün nebilere imamlık edip namaz kıldırmasını, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama İsra gecesinde birinde şarap, diğerinde süt bulunan iki kadeh sunulmasını ikna edici anlatılar olarak görmek mümkün mü? Bunlar beyni yakan zor sorular. Cevapları var mı? Tabii ki var. İlk düğmeyi yanlış iliklemezseniz şayet sorulardan bir kısmı kendiliğinden düşecektir zaten. Geri kalan cevaplar için Kur'an'da yer alan anlatıları peşi sıra okuyup düşünmek, ayetler arasında bulunan bağları güzel bir şekilde kurmak ve istifade edilecek hadisleri vahiy süzgecinden geçirdikten sonra gündemimize almak yeterli olacaktır sanırım. İyi niyetle yaklaşıp olanı olduğu gibi anlamaya çalıştığımızda, kadim anlatıların beynimizde bıraktığı izlerin etkisinden kurtulduğumuzda ve bir de aklımızda bulunan kurguları vahye söyletme gayreti içine girmediğimizde anlaşılmayacak bir konu olmadığı da görülecektir. Allah'a emanet olun.